Erkan Öz, B T C Haber nokta com, on yedi Şubat iki bin yirmi üç. Saygı duruşu. Türkiye ve Suriye'de yaşanan tarihi deprem felaketi nedeniyle Avrupa'da Şampiyonlar Ligi futbol maçlarında saygı duruşu yapılıyor. Elbette üzüntümüzü paylaşma ifadesi olarak güzel bir hareket. Ancak Avrupalı siyasilerin deprem açıklamaları ise tüylerimizi diken diken etti. Belçika Başbakanı Alexander De Croo, Kahramanmaraş'ta meydana gelen deprem felaketinin yeni bir mülteci dalgası oluşturmasından endişe ettiğini belirterek Suriyeli depremzedelerin Türkiye'de barındırılması gerektiğini savundu. on iki Şubat'ta yaptığı açıklamada deprem nedeniyle Suriye'de beş buçuk milyon insanın artık evsiz kaldığını vurgulayan De Croo, ancak Avrupa Birliği de aşırı kalabalık. Bu nedenle Türkiye ile iyi anlaşmalar yapılmalı diye konuştu. Avrupa Komisyonu iki bin on beşte düzenlenen Türkiye-A B zirvesinde Türkiye'deki Suriyeli sığınmacılar için üç milyar euro tutarında bir fon oluşturacağını taahhüt etmiş ve iki bin on altıda yapılan ikinci zirvede ek üç milyar euro daha sağlayacağını açıklamıştı. Ancak bu anlaşmada Türk vatandaşları için vize muafiyeti, A B'ye üyelik ve Gümrük Birliği'nin genişletilmesi konusunda vaatlerde de bulunmuştu. iki bin yirmi birde bu defa Türkiye ile göç anlaşması kapsamında iki bin yirmi dörde kadar ek üç milyar euro bütçe ayıracağını duyurdu. Avrupa, vizelerin kaldırılması dahil verdiği siyasi vaatlerin hiçbirini gerçekleştirmedi. İşte bu dokuz on milyar euroluk anlaşma ile Türkiye, Ağustos iki bin yirmi iki tarihli resmi rakamlara göre üç virgül altı milyon Suriyeli'ye ev sahipliği yapıyor. Bu veriye göre seksen beş milyon nüfusu Türkiye, dünyada en çok mülteciye bakan ülke konumunda. Oysa yaklaşık dört yüz elli milyon nüfuslu Avrupa sadece bir milyon Suriyeli'ye kapılarını açtı. Milyonlarca savaş mağdurunun A B üyelerine akışıysa on milyar euro kadar bir yardımla Türkiye'de engellendi. Her uygar ülke göç alabilir ve almalıdır. Göç almanın nüfusu çeşitlendirerek her bakımdan zenginleştirmek, ekonomik büyümeyi ivmelendirmek ve benzeri olumlu etkileri vardır. Ancak göç miktarı toplumun entegre edebileceği düzeyde olmalıdır. Bir anda Türkiye'yi kendi toplumsal hayatına adapte edemeyeceği kadar çok ve demografik yapısını değiştirecek kadar fazla sığınmacı ile baş başa bırakmak ve üç kuruş yardım verip siyasi vaatleri hiç gerçekleştirmemek safi kötülüktür. Bu kötülük anlaşmasına imza atan bizim siyasiler de hiç merak etmesinler, sandıkta bunun karşılığını görürler. beş buçuk milyon Suriyeli depremzedeyi yeniden Türkiye'ye amiyane tabirle kitlemek niyetinde olduğunu gizleme gereği bile duymayan Avrupalıların meydana gelen deprem felaketi nedeniyle Türkiye'ye yaptıkları yardımların maddi değeri ise yalnızca beş milyon euro. Hayır, yanlış duymadınız. beş milyar değil, bildiğiniz milyon.
Üstelik bu Avrupa'nın bir de istediği gibi hiç masrafsız ve sınırsız euro basabilen bir merkez bankası var. Kısa adı E C B olan bu kuruluş Avrupalı banka ve şirketleri kurtarmak için iki bin yedi iki bin yirmi iki döneminde tam yedi trilyon euro bastı. Yani E C B son on beş yılda her ay ortalama yaklaşık otuz dokuz milyar euro havadan para üretip piyasalara sürdü. Neymiş? Bankalar batmasın, borsalar hep yukarı gitsin. Kimse kimseye yardım etmek zorunda değil ama kimse kimseyi de enayi yerine koyamaz. Sen her ay sıfır maliyette bastığın paranın sadece yedi bin sekiz yüzde biri kadar Türkiye'ye deprem yardımı göndereceksin. Son sekiz yılda Türkiye'ye mültecilere baksın diye her ay bastığın paranın dörtte birinden daha az katkı yapacaksın ve beş buçuk milyon yeni mağdur insan yükünü de tekrar Türkiye'ye bindirmeye kalkacaksın. Sonra saygı duruşu. Vallahi sizin vicdanınız ölmüş. Biz onun için saygı duruşu yapalım. Yazıda kullanılan kaynaklara videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz.